Herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber oyuncuların en sevdiği serilerden birisi olan ROG'nin Go Core kulaklığının teknik ve tasarımsal detaylarına bakacağız. Biliyorsunuz ki Asus bu segmentteki en başarılı ürünleri üreten firmalardan bir tanesi. Şimdi lafı daha fazla uzatmadan isterseniz gelin kutu içeriğine bir göz atalım. Hemen kutumuzun üstünde bir jelatin var. Bu jelatini çıkartıyorum. Dış kutusu her zaman alışık olduğumuz ROG renklerini taşıyor ve gayet stilistik durduğunu söylememde fayda var. Şöyle üstündeki jelatini aldıktan sonra şöyle hemen vereyim. Hemen arkasında bir etiket var. Onu da basit bir şekilde hemen keselim. Şuradan şöyle geri vereyim. Kutumuzu açtığımız zaman iç tarafta plastik bir kutunun içerisine koyulmuş kulaklığımız. Buradan çekip direkt olarak alabiliyoruz. Üst kısmına da güzel bir şekilde koruma yapmışlar ve şeritle o korumayı sabitlemişler. Bu korumayı hemen çıkartıyorum. Üstündeki süngerimizi de alıyorum ve sürücülerimizin üstünde jelatinli bir şekilde bizi kulaklığımız karşılıyor. Kulaklığımızı hemen şöyle çıkartayım. Alt kısmını çevirdiğimiz zaman burada kitapçıklarımız, modüler mikrofonumuz ve onun üstüne gelecek sünger ve son olarak da kablosunun ucu tek, bunu çift çıkışa çevirecek, yani mikrofonla kulaklığı ayıracak bir adaptör yer alıyor. Şimdi isterseniz gelin teknik ve tasarım tarafına yakından bakalım. Evet, ilk olarak tasarım tarafıyla başlayalım. Tasarım tarafında kulaklığımız gördüğünüz gibi ROG'nin yine agresif stilini yansıtıyor. Hemen sürücülerimizin iç tarafına ROG logoları yerleştirilmiş. Üst kısımda ise ROG'nin açılımı, yani Republic of Gamers yazılmış. Hemen kulaklıklarımızın diğer taraflarına baktığımızda güzel bir şekilde kafa boyutunuza göre ayarlayabileceğiniz bir raylı sistem var ve bunun haricinde kulaklıklarımız içe doğru bükülebiliyor. Bu sayede taşıma konusunda bize oldukça kolaylık sağlıyor. Yani şu şekilde katladığımız zaman rahatlıkla çantamızda, valizimizde taşıyabiliyoruz. Şimdi isterseniz gelin üzerindeki tuşlara bir göz atalım. Sol taraftaki sürücülerin üzerinde ses açıp kapama rolümüz var. Onun altında hemen mikrofonu açıp kapama rolümüz var. Ve son olarak da kablomuz yine sol sürücümüzün üzerinde. Diğer sürücünün üzerinde herhangi bir ayrıntı yok. Kulaklıkları yine üzerindeki aparat sayesinde hafif bir şekilde eksen hareketi de yapabiliyoruz. Bu da kafa şeklimizi almamıza olanak sağlıyor. Şöyle hemen bir kafama takayım bakalım nasıl duruyor. Şöyle taktığım zaman dışarıdaki sesi oldukça net bir şekilde kesiyor. Yani pasif gürültü engellemesi oldukça güzel bir işlev görüyor. Zaten süngerlerimiz tamamen konfor odaklı. Uzun saatler boyunca bu kulaklığı kullansanız dahi bir rahatsızlık hissetmeyeceksiniz. Masamın üzerinde duran mikrofondan devam edecek olursam mikrofonumuz tamamen flexible bir şekilde üretilmiş. Yani istediğimiz şekilde hareket ettirebiliyoruz. Bu sayede dilediğimiz noktada kullanım sağlayabiliyoruz. Kutunun içerisinde çıkan sünger de PÇTK harflerinin patlamasını önlüyor. Hemen şöyle kulaklığımın üzerine takayım. Şimdi tekrar taktığım zaman şu şekilde de kullanabiliyoruz. Yani mikrofonu kullanmadığımız zamanlarda güzel bir şekilde durabiliyor. Bu eksen hareketi de bize avantaj sağlıyor. Kulaklığımızın teknik tarafına bakacak olursak sürücülerimizin sürücü çapı 40 mm boyutunda.
ve 32 ohm empedans değerine sahip. Bu değerin dışında ek olarak kulaklığımız 7.1 sanal çevresel ses desteği de sunuyor. Bu sayede rakipleriniz hangi yönden gelirse gelsin sesini rahatlıkla duyabileceksiniz. Bu da sizleri oyunlarda 1-0 öne geçirecek. Sürücülerimizden sonra biraz da mikrofonuna değineyim. Mikrofonumuzun frekans aralığı 100 Hz ile 10 kHz arasında ve tek yönlü bir ses alım özelliğine sahip. Yani dışarıdan gelecek ekstra gürültüleri kendi içerisinde filtreleyebiliyor. Bu da sizin daha kusursuz bir şekilde iletişim kurmanıza olanak sağlıyor. Videonun başında da belirtmiştim. Kablolu bir şekilde kullanabiliyoruz. Kablomuz da 120 santim. Yani bilgisayarımızı masa altında da konumlandırsak, masanın üstünde de konumlandırsak rahat bir şekilde kullanım sağlayabiliyor. Son olarak tüm bu özelliklere sahip ROG Go Core'un 252 gramlık bir ağırlığı mevcut. Siz de ürünle ilgili daha fazla teknik detaya ve satın alma bağlantısına açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Başka bir videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.